Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir dışında hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor Diaries'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bakalım neler yaşayacağız. Yorumlarda şey görmüştüm, bir yorum görmüştüm. Sonun tam böyle asansörden çıktığı anı kamera görüntüsünü al demişsiniz. Bir onu bir deneyeceğim. Gerçekten oluyor mu olmuyor mu onu göreceğiz arkadaşlar. beş tane toplamıştık geçen bölümden. Onu bunlardan bir daha alamıyoruz mu? Ben bunları yanlışlıkla kullandım ya. Şimdi on kere ölme hakkımız var. Daha sonra yarım saat bizi bekletiyor arkadaşlar. Şimdi Wilson böyle yerlerden çıkabiliyor. Kanıt olarak onu mu? Bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu. Ya abi yakalandık ya. Ha, market var. Abi çok pahalı. Abi sen ciddi misin? seksen beş lira, yüz yetmiş lira, elli bir lira. Wow. Şey, çarkla da alabiliyoruz. Evet, çarkla da alabiliyorum. Aa, günlük hediye aldık. Ödülümü ver. O kadar reklam izledim. Heh, tamam, teşekkür ederim. Evet, iki tane gözlüğümüz var arkadaşlar. Bu gözlükler bize ipuçların yerlerini gösteriyor. İyi kullanmalıyız. Bir kere öldük mü G G. Şimdi yukarıda fener var. Orada şey var. Ah, şimdi indirdik. Elektrikler gitti. Göz Aa, gözlüğü bir kere kullan. Aa, boşa gitti ya. Aa, buradan da yukarı çıkılıyormuş. Şimdi kameraya yakalandığımızda. Lan ne oluyor? Oyun dondu. Çektim. Ne oldu? Ee, benim o görüntüyü almam gerekmiyor muydu? Emin misiniz bunu yapacağımıza? Bakın canımız gidiyor. Böyle bir şey mi yapacağız gerçekten? Abi onu alıp kaçacaktın abi. Fotoyu alıp kaçacaktın. Oğlum foto çekmiyor ki. Kayda alıyorsun. Ben işte fotoğraf çekme işini anlayamadım. Fotoğrafı nasıl çekiyor? Bence böyle bir şey yapmayacağız, biliyor musunuz mu? Çok saçma. Yok abi, böyle bir şey değil. No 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 no. Arkadaşlar tekrar devam ediyoruz. Şimdi olayı chatle beraber çözdük gibi arkadaşlar. Şimdi zaten gözlükle de baktığımızda yukarıda bir el feneri çıkartıyor. O el fenerini fotoğrafını çekecekmişiz galiba. Sanırsam. Ee, sadece bunu yapmamız gerekiyormuş. Tabi bunu nasıl yapacağız? Bir şimdi onu deneyelim. Şimdi buradan bir elektriği keselim. Bir sonra çaktırmadan. Lan oğlum ne yapıyor? Kafayı yedi. Aa, bug'a girdi oyun.
Oyun bug, oyun bug'a girdi arkadaşlar. <laughs> Delireceğim. Niye oyun bug'a giriyor? O kadar saçma yerde bug'a girdi ki. Evet. Tamam. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Ya şu, şu delireceğim ya. Abi oyun çok bug'lı. İnanılmaz sıkıntılı ya. Hocam açıyoruz. Elektriği kesiyoruz. Bak hayat bak spin atma atma. Wilson elektriği geri getirmeden. Ya ben çıkana kadar. Oho. elli bin defa elektriği kesmiştim ben. Ya spin atıyor. Hadi. Woo! Yaptık. İlk anımızı görüyoruz arkadaşlar. İlk kanıt bulundu. Leho. Niki'nin macerasına yardım et. Eğlen... Hayır. <laughs> Kanka çok bug'lı çıkarmışsın ama yani. Yani o kadar çok bug'lı ki yani ne yapayım? iki üç dolara ver. Gerçek bir dedektif ol. Hadi be oradan. Evet, ilk kanıtımız bu. El feneri. Bravo. Devam edelim. İkinci kanıta. Ee, anahtarı bul, fotoğrafını çek. Anlaşıldı hocam. Anahtarlar koltuğun altında. Hocam kontrolleri daha iyi yapsalarmış var ya, oyun güzel aslında. Şimdi. Aa bakın yeni bir ev geldi. Bak burası yoktu, burası yeni geldi. Oraya girmenin bir yolunu bulacağız. Yani kısaca ve özetle. Koş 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 koş. Hii. Yanlış yere girdim. Yalnız orada anahtar gördüm. Yanlış yere girmem lazım. Aldım. Kaç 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 kaç. Evet, anahtarı buldum. Büyük ihtimalle şuradaki evi açacak. Ama oraya nasıl çıkacağız? Yine aynı yoldan mı? Evet, yine aynı yoldan. Ama orada kamera var. Kamerayı ee, kesmemiz lazım. Nasıl keseceğiz? Direkt buradan çıkmaya çalışırsam sıkıntı yaşar mıyız? Cık, kamera var abi. Direkt oğlum Wilson geldi lan. Oğlum bu odaya niye giriyorsun Wilson? Ne yapıyorsun Wilson burada? Bir de cama çık biri. Abi tam olsun. Vallahi cama çıktı. Kaçın! Oğlum manyak mısın? Ne aradın? Sorunun ne senin?
Allah Allah. Ses yapmadım, bir şey yapmadım. Beni nereden buldu anlamadım ki. Bizim elemanın stresi azalmaya başladı bu arada. üç oldu, fark ettiniz mi? Stresi azalıyor. Abi ben şeyden korkuyorum. Bak ben bunu gözükmeden geçerim. Ama güvenmiyorum oyuna. Spin atıyor, bir şey atıyor. Bak kamera oraya çekiyor. Lan oğlum. Sal beni. Yine sattı oyun. Şu butonu basmayacağız. Şuradan hemen üstünden atlayıp kaçmamız lazım. Bak şu an Wilson duşta. Gir. Kanka girsene. Ne oluyor? Spin atıyor oyun. Ha buradan girilmiyormuş. Oğlum burada cam mı var lan? Aa harbi harbi cam var. Cam yokmuş burada. <laughs> Delirme challenge. Dur. Şuradan atla. Ben neye basıyorum biliyor musun? Gitmişler hareket etme buton. Ha mı? Hayır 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 hayır. Şimdi kaçın. Yanlış yere abi. Kaçın. Kaçın. Oğlum bak burası devlet arazileri içerisinde. Burası benim mülkiyetim. Buraya gelemezsin. Yürü git.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Allah Allah. Delireceğim ya. Hocam bir sal beni sal. Oğlum çok zor ha. Bizi kameraya, evet kamerayı kapatmamız lazım. Kamerayı kapatmadan olmaz. Kamera sıkıntı çıkarıyor. Aslında kamera sıkıntı çıkarmaz da kontroller sıkıntı çıkarıyor da o ayrı bir konu. Ee, biz bir gidelim şuradan bir kamerayı bir kapatmaya çalışabilir miyiz abi? bir, iki, üç. Tamam. Şimdi gel. Koş. Kapıyı aç. Kilidi aç. Kilidi aç. Lan kilidi aç. Aa! Lan speed atma. Delireceğim. <laughs> Çıldıracağım. Adam geldi. Sakinim. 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 Ah. Abi oyunun kontrolleri beni benden alıyor yemin ediyorum. Şimdi bak burada ayak sesi. Aa, o ne lan öyle? Şuraya mı gireceğiz? Orayı kırmam lazım.
Atlayamadım. Bir kere de tek de atlasam şaşarım. Kamerayı al. Lan oğlum dönme dönme. Bunu çekmeyecek miyiz? Evet. Aa! Evet. Hayaller hayaller. Abi çok tatlı lan, oyuncak arabasıyla şey yapıyorlar. Evet, bir anıyı daha bulduk arkadaşlar. Aa, abi delireceğim. Oyun beni katil edecek arkadaşlar gerçekten. Oyun beni katil edecek. Az daha şey yaparsam. Sevgili YouTube, burada kalalım. Bayağı delireceğim yoksa birazcık daha oynarsam. Böyle iki bölüm iki bölümde gidelim. Bundan sonraki bölüm tabii ki de zorlaşıyor. İki bölümde iki farklı tek şeyler isteniyordu. Burada şimdi bakın dedektör istiyor. Kürek istiyor. Alet çantası istiyor. Ondan sonra fotoğrafımızı çekme. Oo, bu daha zormuş. Valla bayağı zor. on iki bölümde oynayacağız. Çok gerildim çünkü oyunun gerçekten mekanikleri insanı çıldırtıyor arkadaşlar. Bu arada buradaymış bu şey. Bununla kesin bir şey arayacağız. Yani toprakta bir şey arayacağız. Sonra kürekle onu kazacağız. Kutunun içinden bir şey bulacağız. Ben öyle anladım. Bilmiyorum siz ne anladınız. Ne buldun oğlum? Neyi? Bunu atabilir miyim? Tamam. Teşekkür ederim. Oyunun kontrolleri şöyle sıkıntılı. Bakın ben burada normalde parmağımı buraya getirdiğimde böyle sağ sol yapıyor. Ama bazen şuraya da algılıyor. Şu butonu da algıladığı için eğiliyor karakter ve yürümemi engelliyor. Veya böyle yürürken bir anda spin atıyor böyle. Kendince böyle dönüşler atıyor. Oyunun bak yine attı bak. Bunu ya ben yapmadım. Ee, bu problemlerinden dolayı insanı çıldırtıyor. Çünkü o anda bir anda bir şey almaya çalışıyorsunuz. Onu alamayınca da sırf bu mekaniklerden dolayı öldüğünüzde de insanı çıldırtıyor yani. Öyle diyebilirim. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Sonraki bölümde... Oğlum ne ne oluyor oğlum, ne fırlıyor? Sonraki bölümde arkadaşlar son iki kalan değil, son kalan üç gizemi de bulup... Oğlum adam çatıda dolanıyor. Wilson sen kafayı mı yedin? Oğlum ne yapıyor o adam? Oğlum adam çatıda ne yapıyor? Wilson da normal değil ki, anlamadım abi. Bu oyunda herkes psikopat. Evet arkadaşlar. Wilson <laughs> çatıda bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor bilmiyorum. Son iki bölümde onun da gizemini araştıracağız arkadaşlar. Her bir gizem bulduktan sonra evde değişiyor. Yeni şeyler ekliyor. Bak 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 bak. Oğlum ne yapıyorsun sen çatıda? Ne yapıyor ya? Aa, ne yapıyor lan? Zıplıyor. Bak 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 hareketlere bak. Ama adam çatıyı bile kontrol ediyor. Ne alaka? Bak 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 zıpladı. Bir daha zıpladı. Bir şey oldu. Kapıyı açtı. İçeri girdi. Enteresan diyelim arkadaşlar. Serinin daha hızlı gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.